Çarşamba Ovası ürün yelpazesini aronya ile zenginleştiriyor.
Güneş girsin diye. Mesela şu burada beni buradan al diyor.
1-2 metre, 1 metre, 2 metre oluyor mu?
Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Çarşamba Ovası'nda yapılan aronya üretimini 100 dönüme çıkartmak amacıyla aronya yetiştiriciliğini geliştirme projesini hazırladı.
Karadeniz'in meyvesi diyebiliriz. Yani biz Samsun olarak, Karadeniz olarak yeni bir ürünü, yeni bir meyveyi ilimize kazandırdık.
Bölge çiftçisinin yoğun ilgi gösterdiği proje kapsamında çok sayıda üretici devlet desteklerinden faydalanıp aronya bahçesi kurdu.
Geçtiğimiz yıl içerisinde baktığımızda toptan kilosunu çiftçimiz 30 liradan verdi. Yani bu büyük bir rakam. İnşallah alternatif bir ürünü Çarşamba Ovamızı dediğimiz gibi daha önce fındıktan kurtarmak veya fındığın baskısından kurtarmak için değişik alternatif alanlara yöneliyoruz. Bu da bunlardan bir tanesi.
Projeye katılan çiftçiler bahçelerini büyütmeyi hedeflediklerini belirtiyor.
Aronya'yı buraya fındığa alternatif olsun diye yaptık. İnsanlara da örnek olalım dedik. Başladık böyle. Ben Aronya'nın fındıktan daha iyi olacağına inanıyorum. İyi olacak yani. Sonra çok güzel bir meyve. İnsan sağlığı bakımından da çok iyi bir şey.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle 4400 aronya fidanı %75'i hibeli olarak çiftçilere dağıtıldı.